Şuraya bak, yüz çocuk yüz yetişkin beş yüz bin dolar için kapışıyor. Buna da baktık değil mi?
Bu yüz çocuğun bu yüz yetişkine karşı rekabet edebilmesi için
Ey lanet olsun. yüz çocuğu bir yere ve onların ebeveynlerini bir yere koyuyorlar. yüz gün boyunca yine circle savaşı aslında bu. İzleyelim bunu da ya. Kurgu olabilir. Ya arkadaşlar istatistiklere baktığım zaman ya bu adamın kazandığı para bağlamında şunu verememesi çok saçma yani. Verir abi, niye vermesin amına?
iki büyük küp yaptım. yüz saat sonra içinde en çok insan olan küp yarım milyon doları bölüşür. yüz çocuk ebeveynleriyle rekabete giriyor.
İçeri kapatıldık. Kapılar kapandı. Bir başımızdayız.
Birkaç yetişkine yenilecek
Şimdi hayal edin. Siz çocuk tarafınız, anneleriniz babalarınız da yanda, aileniz ya da neyse. Hayal et bakayım. Oradaki küfür kıyamet.
misiniz? Birkaç çocuğa yenilmeyeceksiniz değil mi?
La çıktım mı amına koyayım? Çıkmadım baba.
beş yüz bini paylaşmanız gerekiyor.
Paylaşımcıyım.
La beş yüz bin dolar.
Çok doğru. Sadece kazanan takımdan kalan oyuncular yarım milyon doları bölüşecek.
Bir saati doldurduk.
Şimdilik akıl sağlığım oldukça yerinde.
Dikkat! Mücadele başlayalı bir saat oldu ve çıkarsanız size biner dolar veririm. Kazanmasanız bile para kazanabileceğiniz tek an bu olacak. Karar vermek için bir dakikanız var ve başladı.
Bin dolar iyi para değil.
Bin dolar için çıkmayacağım.
Bak bunlar keko oğlum. Bin doların için niye çıkıyorsun? Daha başlayalı otuz altı dakika mı oldu? Ne oldu amına koyayım? Bir dur iki dakika. Gerçi şöyle düşünebilir. Sikiyim eve dönüyordum zaten. Uğradım bin dolar aldım. Allah bereket versin deyip çıkmış da olabilirim.
Oo! İnsanlar gidiyor.
Dur, bu oğlun mu? Hey, babasının oğlu.
Bu hiç iyi olmadı.
Çıkan son kişi sensin.
Baba oğul iki bin dolar cepledi.
Bakalım.
O ayaküstü.
Sadece bir saatte on iki yetişkin, on çocuk eledik.
Oğlum Mansur Yavaş'la Ümit Özdağ vardı orada ha. Yok benziyormuş.
on iki yetişkin, on çocuk eledik.
Hepiniz çıkıp bizi seksen sekiz yetişkinle bıraksanıza.
Birçok kişi çıktı. Ne hissetmem gerektiğini bilmiyorum.
Kimin kazanmak istediğini öğrendiğimize göre bir şeyi halletmeliyiz.
Bunu imzalamalılar.
Çocuklarımızın parayı istediği gibi harcayabileceği
Dayı sen parayı buldun ha amına koyayım. Bir oradan beş yüz, bir buradan beş yüz. Saçı da kısa. Nasıl oldu lan bu? Demek çıktığı zaman saçını kestirmiş. Adam mister Beast'e abone ya. Aynı adam değil mi bu? Sanki bu beş yüz bini kazandıktan sonra gibi. Daha böyle bir temiz ya da öncesi mi?
ve kendimize kullanamayacağımıza dair bu belgeyi imzalayacağız.
Tabii çocuklar kazanırsa.
Sözleşme çok iyi.
İnanamıyorum.
Ve Chris tuvaleti getirdi.
Biraz daha sola gelmeli.
Tuvaletim var. Tamam, oldu mu? Seyyar tuvaleti taşımak için kaç YouTuber gerekir?
Kaka
Bak bu kötü işte. O küçücük yerde bunun için herkesin sıçıyor olması biraz kötü.
Tuvalet.
Bir delik açtılar çünkü burası felaket kokuyor.
Gerçekten berbat kokuyor.
Ay.
İçinde biri mi var? Neden söylemediniz? Üzgünüm. Sana iyi kakalar dostum.
Nasıl yaptığını bilmiyorum ama bu osuruk borusu mu?
Osuruk borusu.
Kaç gündü? yüz çocuk. Bu galiba zaten çok uzun sürmüyor.
Umarım düşen şey kumdur. Yarışma başlayalı beş saat oldu. Ben de ne yapacaklarını görmek için onları yalnız bıraktım.
Artık başladım.
Yok abi. Tık, tıkarım götü, sıçmam burada. Hiçbir türlü sıçtıramaz kimse beni yanımda yüz kişi otururken.
Fayanslara bakıyoruz.
İçime sıçarım daha iyi. Baba bak toksiklere bak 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 bak.
Yani...
Sökmeye başlayacağız. Hepsini.
Evet, sökeceğiz.
Yarın kim okula gidiyor?
Şunu al. Şurada dur. Hey Nolan!
Evet.
Gelsene.
Durun. Neden sürekli bunu yapıyorsun?
Çünkü çok eğlenceli.
Bir fikrim var.
Evet. <laughs> Ve ertesi sabah çocuklardan biri kaç yetişkin kaldığına baktı.
Mal. Baba!
Hey.
Hile yapıyor.
Onlara mı söyleyecektin? Seni beş yüz bin dolardan uzaklaştırmam gerek.
Kaç kişi kalmış?
Kilitliydi.
Hayır.
Onun yüzünden iki takımda yetmiş sekiz kişi kaldı. Bakalım başkalarını çıkarabilecek miyiz? Size yulaf ezmesi getirdik.
Hayır, güzel değil.
Bunu kim yaptı?
Bilmiyorum, ben yapmadım.
Berbat bir iş çıkardım ve yemek yapmanı yasaklıyorum.
Ne oldu? Çıkıyor musunuz? Dur.
Nereye? Yulaf ezmesi her zaman işe yarar.
Sekiziniz çıktığına göre kim kazanır?
Onlar.
Oo.
Evet. Bu yulaf ezmesi korkunç. Çok kötü. Aa, hayır hayır. Doktor çağırın.
Kimse yulaf ezmesini sevmeyince...
İçinde şeker yoktu.
Bir fikir buldum. İki kişi çıkarsa herkese Taco Bell.
Hayır.
Aynı teklifi yetişkinlere de yapacağım. Ama onlar başka bir şey
Niger. Şımarık Amerikan bebesi dedi direkt.
isteyebilirler.
Çok fena kahve istiyorum. Kahve.
Kafein.
Teklifim var. Kahve istiyorsanız ikiniz dışarı çıkmalı. Çıkınca yetmiş beş fincan kahve getireceğim. Uyar mı?
Kahramanlar.
Ne zaman yayınlanacak?
YouTube mu?
Nolan yetmiş beş kahve sözü vermiş. Starbucks'ın tepkisini bir görelim. yetmiş beş kahve alabilir miyim lütfen?
yetmiş beş ne?
Çocuklar teklifimi reddetmiş olsa da birkaç tanesi çıkmaya karar verdi.
Yapma.
Birileri yarışmadan çekilmek üzere millet.
Gidiyorum.
Gitmeleri bizim için daha çok para demek.
Kahveleriniz geldi.
Oh.
Kahve için sağ ol dostum.
Herkes çok mutlu mesut görünüyor. Sağ ol.
Şimdi bu yarışmayı biraz zorlaştıracağız. Carl, Nolan kapıları açın. Her küpün önünde dev bir düğme var. Önümüzdeki yirmi dört saat içinde bir ara bu düğme yeşile dönecek ve yeşil düğmeye ilk basan taraf diğer takımın bölgesini küçültecek. Ve Carl ne zaman istersen rengi yeşile çevirebilir.
Peki çıkmış da sayılıyorlar mıydı?
Sana kalmış.
Görüyor musunuz? Ayağın çizgiden bir santim geride. Stratejiniz var mı?
Yeşil olunca koşmaya hazır üç kişi var.
Üç mü?
Hepimiz kahve içtik, zindeyiz.
Çok iyi.
Rengi maviye çevireceğim. Bakalım birilerini kandırabilecek miyiz?
Bu korkunç.
Patates.
Ben çıktım.
Çıktın mı? Tamam, ikiniz beraber. Hadi gidiyoruz.
<laughs> Ya tosunum benim ya.
Sadece elli kişi kaldınız. Sizce yetişkinler kaç kişi?
altmış falandır.
Renkleri birkaç kez değiştirip sonra yeşil yapalım bakalım.
Oldu.
Buraya kesinlikle ondan önce geldim.
Seni az farkla yendiler. Üzgünüm.
Takımımı hayal kırıklığına uğrattım.
Bak seni seviyorlar.
İkinci günün sonundayız ve çocuklar şimdiden on sekiz kişi daha az. Hey millet! Yeni bir
Orası var ya göt, göt içi kokuyordur ya. Harbiden kokuyordur bak burnuma geldi.
teklifim var. Yulaf ezmesinin berbat olduğunu biliyoruz. Alanınızı küçültmeme izin verirseniz size yemek olarak pizza ısmarlayacağım.
Eve gidene kadar yulaf ezmesi yerim.
Karar vermek için bir dakikanız var,
<laughs> Mis mis. Oy. Genz yakan.
Hep bunu istiyordum ben.
Üzgünüm. Jimmy zorla yaptırıyor.
Pekala, afiyet olsun.
Eğer kazanamazsam sebebi bu.
Sözümü tuttum.
Oğlum ebeveynler yaşıyor bu hayatı ya.
Bu sana.
Ha çocukmuş bunlar lan.
Bütün pizzamız var. Alanın küçülmesine değdi mi sizce? Gün içinde bir şey olmadı. Ama gece...
Ya.
Doğrusu sandığımdan çok daha zor oldu.
Giderek küçülüyor ve orada yer kalmadı.
Kalk amına koyayım geçtim orayı.
Kaldı. Sence kaç çocuk kalmıştır?
Eğer her gün bizim gibi yulaf yiyorlarsa on beş falan.
Oo, bence farkla kaybediyoruz.
Dördüncü günde insanlar gerçekten çok ama çok sıkılmıştı. Ben de onlara bir sürpriz yapmak istedim.
Açılın bakalım, şakam yok. Merhaba, ailenizle konuşmak için boru ister misiniz? Evet. Tamam, geleceğim, bekleyin.
Çok heyecanlıyım.
Ha Tukan sapıtma sapıtma.
Merhaba.
Annen hala burada. Jessica.
Burada yok.
Yok.
Sahi mi?
Evet öyle dedi.
Hey.
Merhaba.
İşte benim kızım.
Seni çok özledim.
Hey güçlü kal, kırmızı çizgiden uzak dur. Seni seviyorum kızım.
Ah.
Şerefsizler kesip attılar ya.
Benimkiler birilerini çıkarabilir miyiz diye şaka yapmak istedi.
Bu boş bir el çantası.
Çantayı içeri sokup bununla insanları çıkarmaya çalışacağız.
Merhaba, görüyor musunuz? Onları ayartmak çok kolay.
Hadi bu tarafa gel. Şey, her türlü çıkacaktım zaten demiştin değil mi?
Evet. Hmm.
<laughs> Hmm. Orospu çocuğu.
İçinde on bin olabilirdi ama diğer tüm videolarında çanta boştu.
Onların yaptığı hiçbir şeye güvenmem.
Yetişkinler kesinlikle buna kanmayacak kadar zekidir.
Mümkün değil. Dinleyin.
Yok canım, daha neler. Bir şey olamaz. Boş bir el çantası.
Bak, Jimmy bin doları bir kez vereceğini söylemişti. O kadar da ama.
Nefretle bakıyor şu an.
Hı hı.
Bunu tekrar yapacağız ama bu kez taş gibi olacak. <laughs>
Dur gitme. Neden biri daha gitti?
Bakalım dörtte dört olacak mı? Çıkan kişi sersemdir dostum.
Bunlar zaten çıkmayı düşünenler ya.
Şimdi sadece bir dolar var ve sarkıyor.
Dikkat!
Dolar yüzünden mi?
Hayır, doları görmedim bile.
O da aynı şey için çıktı. Ama o çocuk.
Gerçekten berbatsın. Söylesene, beni kim suçlayabilir?
İnsanlara boş el çantasını göstereceğim ve çıkarlarsa çıksınlar.
O çantaya bir atış yapabilir miyim?
Ben de deneyebilir miyim?
Sanırım istemiyorlar.
Eminim yetişkinlerin güveni daha fazladır.
Evet, yetişkinler daha zekidir.
Bu çok utanç verici olacak.
Açsana.
İçinde ne var?
Şunu söyleyeyim, çocuklar bunu yememişti.
Aa, buna inanırım.
Jimmy dünden beri gelmedi ve çatıdan bazı sesler geldi. Ne olacağını merak ediyoruz.
Şimdi küpün üstündeyiz. Bir balonla. Yarışmacılara bu balonları patlatmamaları
Ya ben şu an izlerken şeyi hissediyorum. Böyle, o ortam çok güzel geliyor bana ya. Ya bilmiyorum, çok böyle sanki arkadaşlara toplanmışsın da böyle çok aktif yaşamıyorken bu tip şeyleri bir evde e, birlikte kalıyormuşsun gibi hissediyorum böyle on kişi dokuz kişi. Onun oradaki goy goyu, muhabbeti, eğlencesi, güreşmesi.
Söyledik. Ve bu emirlere uyarlarsa cezalandırılmazlar. Aşağı gönder. Balonu patlattılar mı diye beklerken marka sponsorumuz Nerf'ten bahsedeyim. Bu Nerf Mythic Gel Fire Blaster. Şuna bakın. Jel topakları atıyor. Keşke çocukken böyle şeyler olsaydı.
Mert.
Bu çok saçma. Bu şeyler harika. O kadar harika ki kendiminkini yapabilir miyim diye soruyorum. Bu yepyeni MrBeast Nerf Blaster. Ve gördüğünüz üzere bizimkinde hazne daha pürüzsüz. Geri çekilebilir kabzası, şarj edilebilir pilleri var ve tek tek atan yarı otomatik moduna ya da otomatiğe geçebilirsiniz. Ve bu kartuşta birçok top var millet.
Burhane Mert o biliyor.
Al işte.
Vay canına, patlattılar bile. İyice yakınlaştır. Biraz daha yakına. Bunlardan sınırlı sayıda var. Hemen açıklamadaki linke tıklayın ve şansınız varken MrBeast Nerf Blaster'ı ön siparişle alın.
Nerf ya da hiçbir şey.
Aa, bu çok eğlenceli. Tamam millet. Balondaki notu kim aldı?
Balonu patlattığınız için küpünüzü daraltacağız.
Evet.
Nolan topu direkt duvara attı.
Evet. Hey.
Yani Nolan'ın suçu mu?
Evet.
Tamam.
<laughs> Nolan G G.
Yapma. Alçak Nolan.
Kazanamam ki.
Ayıplıyoruz seni.
Herkese merhaba. Bu çocukların balonundan patlattılar.
Balonu patlattığınız için küpünüzü daraltacağız.
Yani testi geçtiniz. Ama aşağı inerken biri çizgiye bastı. Carl onlara görüntüleri göster. Tam orada ama daha sonra bile bak.
Lanet olsun, ben bunu fark etmedim.
Ayağınız çizgide.
Tüm paramı size bıraktım.
Çıktığınız için sağ olun. Ne taşıdığınızı biliyor musun?
Hayır.
Bir masa.
Takip etsenize.
Aman tanrım, o da ne?
Bunu açmadan bana bir lider gerekiyor.
Kanalı eğlendi baba.
Tamam.
İşte burada.
bir ile beş arasında bir rakam
Kanalı böyle eğlenmezdi bu arada. O fark etmeden basmazdı yani.
seçmeni istiyorum.
İki.
İki. Tamam. Bu sizin küpünüz. Bu da çocukların küpü. Seçtikleri rakam rakiplerinin küpünü kaça böleceklerini belirleyecekti.
X, X şeklinde bölünmesini istiyoruz.
X, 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 X. Tamam.
Evet.
bir ile beş arasında bir rakam seç bakalım. Aa, tamam. Tam ortası yani. Ve boom. Şimdi yetişkinlerin sizin küpünüze
Ay gıcık oldum bak şu an. Ortada birleşmedi ya.
yaptığına bakalım. Evet.
Gerçi ha.
Fena değilmiş.
Güzel. Bu çizgiler çok yer kaplamasa da üstlerine basmak birçok hataya neden olabilir.
Burası çok stresli olmaya başlıyor.
Tuvalete girdiğinizde dikkat edin. Sizin yerinizde olsam o kadar geçmezdim. Neden üstünden geçiyor ki?
Bu çok zor. Eğlenceli bir gece olacak.
Sen çıktıktan sonra yetişkinler elli kaldı. Yani oradaki her bir insan kazanırsa on bin dolar kazanacak.
Bu muhteşem. Bunu yapan kişi olduğum için mutluyum.
Bu çocukların hiçbiri beş gündür okula gitmedi. Bu yüzden öğretmenleri için özel bir şey yapmak istedim. Evet, öğrencilerinizi aldığım için özür dilerim. Şu an yarım milyon dolar için yarışıyorlar. Ve yarışma sırasında en sevdikleri
Abi daha çok mister Beast dedim, çok sarıyor sen. İzlerim oğlum, ben sevdim vallahi ya. Bundan sonra yeni YouTuber'ım mister Beast amına koyayım.
öğretmenlerini sordum ve sizi söylediler. Bu yüzden bir saniye verin.
Matematiği mi?
Umarım siz de seviyorsunuzdur çünkü burada ne kadar para olduğunu saymanız gerekiyor.
Şaka mı yapıyorsun?
Hayır.
Şaka mı yapıyorsun?
Hayır. Bu parayı burada bırakacağım.
Kazanırsanız ve dersimi alıyorsanız dönem sonuna kadar ödev yok.
Bu rüşvet. Bunu suç duyurusunu yapsa alırlar lan, böyle şey mi olur amına koyayım? Bir tane YouTuber geliyor, masaya para döküyor. Dönem sonuna kadar ödev yok diyor baba.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam, bunu onlara söyle.
Bayan Lave, aman tanrım.
Çok sevindi. Eğer kazanırsanız yıl sonuna kadar ödev vermeyeceğini de söyledi.
Kazanacağız.
Yarışmanın bitmesine iki saat kaldı. Onlara yulaf ezmesi dışında bir şey vermek istedim. Çikolatalarımı beğenecekler mi diye görmek için harika bir an. Dikkat, çikolatalarım var ve Hershey berbat derseniz birer tane vereceğim. Bu pirinç patlaklı sütlü çikolatamız Walmart'ta satılmak üzere.
Hershey berbat. Zafer için çikolata.
Doğru. Al hadi.
Hershey berbat.
Haklısın.
Hershey'i severim.
Hershey berbat.
Hangisi?
Yetişkinleri boş ver.
Adamın çikolata fabrikası var ya.
üç, iki, bir.
doksan dokuz saati bitirdik, biri çizgiye bastı.
Dayıya bak, nereye sıçacağım diye düşünürken bir anda.
doksan dokuz saati bitirdik, biri çizgiye bastı.
Şunun içine mi sıçsam diye beklerken.
Kısa süre önce.
Ben mi bastım acaba ya? Aga canını yerim ya.
Çok üzgünüm. Sana bir vereceğiz. Jim bana izin vermedi ama baksana, affına sığınmak istiyorum.
Katılıyorum.
Sadece otuz dakika kaldı.
Biz kazanacağız, biz kazanacağız.
Çocukların sayısı daha az olsun diye dua ediyoruz.
Sence kaç yetişkin kaldı?
Ee, bence yetmiş üç.
Günlerdir buradayız ve yetişkinlerin kazanmasına hazırım.
Oha.
Çocukların tarafında neler olduğunu gerçekten çok merak ediyorum.
Buradan çıktığında yapacağın ilk şey ne olacak?
Muhtemelen duş.
Yetişkinler kazanacak. Üzgünüm oğlum.
Yetişkinler kaybedecek.
Başladığımızda
Şerefsiz, baban hakkında konuşuyorsun.
Ve yüz yetişkin vardı. Çıktıklarında yüzlerini görmek
Abi bir dolar ev sattı video var, onu izleyelim. Bir dolar ev mi sattı? Ya
için sabırsızlanıyorum. Tamam. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yarışma resmen sona erdi. Millet, alanlarınızdan çıkabilirsiniz. Buraya gelin. Hadi buraya gelin. Gelin hadi. Tam buraya. Gelin.
Baba bak, o birbirini görenler şeyler. Çocuklarını görenler. Aferin lan, çıkmadı.
Tamam. Ve şimdi kazananları açıklama zamanı. Yarışmanın kazananı açık ara farkla yetişkinler.
Başardık.
Ve size de sonuna kadar kaldığınız için kişi başı bin dolar vereceğiz. Tabii teşekkür olarak.
Gidip babamı bulabilir miyim? Baba! Baba!
Baba!
Aman tanrım, başardın kızım.
Oh temiz amına koyayım. Bin dolar da oradan.
Ne hissedeceğimi bilmiyorum. Annemi
Evet hadi git ailene Selam ver.
Bebeğim.
Başardık.
Başaracağını biliyordum.
Seni özledim.
Başarmışsın.
Abi baştan çıksalar bin dolar alacaklar zaten. İşte o şey oğlum o. Hani sayıca fazla olurlarsa da beş yüz bin alıyorlar oğlum. Oy. Se, se.
Teşekkür ederiz.
Vallahi akıyor videoları ya. Canını yedim mister Beast ya. Bundan sonra en büyük fanıyım amına koyayım. Burada vuralım baba. Bu şimdi mesela e, ne oldu?
Bu yüz
Bu normal standart kanalında Türkçe izledik değil mi bunu? Neleri varmış da izleyelim diye söylüyorum. Bir sürü video var, izleriz de.